Merhabalar, bu sefer Adolf Anderssen Paul Morphy serisinin 7. maçını analiz edeceğiz. Bu maça girerken Adolf Anderssen'ın bir galibiyeti, Paul Morphy'nin ise 4 galibiyeti var. Yani Paul Morphy oldukça önde bu maça girerken hem psikolojik açıdan hem de gerçekten puan açısından. Zaten geçtiğimiz 4 oyunu da ard arda Paul Morphy kazandığı için sanıyorum ki Adolf Anderssen'ın pek fazla galibiyet gibi bir düşüncesi kalmadı bu maça girerken. Bu maç diğer maçlardan biraz daha güzel bir maç. İçinde daha az hata bulunduruyor. Daha doğru hamleler ve daha doğru pozisyonel kararlar var bu oyunda. O yüzden böyle dedim. Çok fazla boş yapmadan maça geçeceğim. Adolf Anderssen kendi adını verdikleri A3 ile maça başlıyor. Önceki videolarda da anlatmıştım A3'ün neden oynandığını, ne amaca hizmet ettiğini. Önceki videoları izlemeyenler için kısaca anlatacağım. A3 aslında tempo kaybediyor. Yani asıl amacı burada tempo kaybetmek. Yoksa B4'ü kontrol etmek istediğinden oynamıyor Adolf Anderssen bu hamleyi. Çok kötü bir hamle değil. F4'ten daha iyi bir açılış. Gene de şu sıralar çok oynanan bir açılış değil. Çünkü daha iyi açılışlar var. A3'e zaten her aldığı fırsatta E5 oynuyor Paul Morphy. E5 oynamayı çok seviyor. Beyazlarda da E4 oynuyor zaten durmadan. Zaten Sicilya'ya girmek için oynamıştı Adolf Anderssen A3 hamlesini. Ve Sicilya'ya giriyor. Sicilya değil aslında ama tersten Sicilya olarak kabul edebiliriz bunu. Klasik bir Sicilya oynuyorlar. Biraz daha pasif oynayacak Paul Morphy. Çünkü A3 hamlesi var artık. Yani o isteseniz de o agresif varyasyonlara giremezsiniz A3 zaten hali hazırda oynandığı için. Mesela at C6, at B4'lü bir varyasyon var. Tersten olduğu için pozisyon kafam karışıyor biraz. Umarım sizin de kafanızı çok karıştırmıyordur ama oyun böyle. Yapacak bir şey yok. O varyasyonlara giremiyorsunuz. Onun yerine dediğim gibi daha pasif oynuyor. Fil E6 ve ardından da fil D6 ile beraber. İki tarafta gelişmeye devam ediyor. Siyah rok atıyor. Şimdi de D4 geliyor. D4'e normal Sicilya'da da karşılık vermenin iki yolu var. İlki D4'ü yersiniz. Geri yedikten sonra da atını yersiniz. Ve bu şekilde biraz daha basit ve biraz daha cansız bir oyunla devam edersiniz. Ardından da C5 sürersiniz. Merkeze saldıracaksınız çünkü. D5'ten sonra aslında aşağı yukarı eşit bir pozisyon. Büyük ihtimalle beraberliğe gidecektir oyun. Ya da biraz daha oyunu canlı tutmak istiyorsanız ilk önce at C3 yersiniz. Tersten olduğu için at C6 olacak ve C3'ü geri aldıktan sonra bu sefer E4 sürersiniz. Atı yemeden önce E4 süremezsiniz. Çünkü at zaten E4 karesini koruyor. O yüzden yedikten sonra sürmelisiniz E4'ü. Ve buna da at E2'den sonra devam edersiniz oynamaya.
Bu şekilde hem beyazın bir filini, yani beyazın siyah kareleri koruyan filini kötü duruma düşürmüş olursunuz. Bir de merkezde fazladan bir tane piyonunuz kalmış olur. Zaten C5 oynayabileceksiniz daha sonrasında. Yani bu yaptığı devam yolunun mantığı bu. Şimdi F5 sürmek durumunda. F5 sürmezse çünkü E4 piyonu düşüyor. Burada başka bir seçenek de vezir G5 olabilirdi. Vezir G5'in amacı da direkt G2 karesine saldırmak. Beyaz hemen rok atarsa bu sefer de fil H3 ile beraber mat tehdit edecek. Tek hamle G3. G3'ten sonra da kaleyi alacak. Tabii ki de beyaz rok atmak zorunda değil. Hatta beyaz bu piyonu verebilir. Onun yerine atla E4'ü yiyebilir. Atla E4'ü yedikten sonra bu sefer yemek zorundasınız G2 piyonunu. Ve fil F3'ten sonra da beyazın biraz daha baskın olduğu ama aşağı yukarı gene eşit bir oyunla devam edeceksiniz. Tabii ki de Paul Morphy'lik bir varyasyon değil. Çünkü beyaz biraz daha aktif kalıyor. Aktif olmak isteyen Paul Morphy. O yüzden F5 oynuyor. F5'ten sonra oyun her türlü yöne çekilebilir halen. Şimdi atmadan önce F4 oynuyor beyaz. F4 bu seride 2-3 defa oynanılan bir hamle. Ve gerçekten yanlış bir hamle. Hemen oyunu kaybetmese de piyon alır F3'ten sonra gerçekten sorunları olan bir hamle. Çünkü F3'teki piyonu aldıktan sonra beyazın geride kalmış bir piyonu kalıyor E3 karesinde. Bu piyonu süremiyorsunuz çünkü zaten E4 karesi korunuyor. Birazdan daha da korunacak E4 karesi. Hem de geride olduğu için hiçbir piyonla koruyamıyorsunuz. Bütün oyuna zayıf bir piyonla devam etmiş oluyorsunuz. Hiç geriye yokken. Ayrıca siyahın filinin de önünü açıyorsunuz. Ama diğer oyunlarda olduğu gibi yine Paul Morphy yemiyor F3'ü. Bu arada bu F3'ü yedikten sonra oluşan pozisyonu hangi ustaya verirseniz verin burada siyahları oynamak ister. Çünkü siyahın belli başlı avantajları var. Her neyse. Paul Morphy bu fikri beğenmiyor. Önceki oyunlarda da oynamamıştı. Herhalde üstüne analiz de yapmadığını düşünüyorum o oyunlardan sonra. Çünkü yemek yerine bir oyunda G5 oynamıştı. Bu oyunda da vezir H4 oynayacak. G5 kötü hamle ama vezir H5 iyi bir hamle. Vezir H5'in amacı çok gözükmüyor direkt oynayınca. Çünkü G3'ten sonra vezir geri gidecek gibi. Ama aslında vezir H5'in amacı beyazın rok atmasını engellemek. Bu şekilde F1 karesini tutarak. Beyaz nasıl kaçacak bundan? Fil F1 ile. Fil F1'den başka hamleler de var ama rok atmak istiyorsanız fil F1 oynamak zorundasınız. Vezirin gidebileceği başka yer yok. Sadece H6'ya gidebiliyor.
Bu hamlede Adolf Anderssen beraberlik isteseydi file E2 oynayabilirdi. Çünkü file E2'den sonra büyük ihtimalle Paul Morphy tekrardan vezir H3 oynayacaktı. Ve fil tekrar geri gelince beraberliğe doğru gidecekti oyun. Ama onun yerine C4 oynuyor. Çünkü Adolf Anderssen'ın beraberliğe ihtiyacı yok. Beraberliği Paul Morphy istiyor. Paul Morphy zaten oyunda şu anda 3 puan önde. Yani beraberlik Paul Morphy'ye yarıyor şu durumda. C4 oynuyor. C4 hem biraz filin önünü açıyor, hem D5'i hazırlıyor, hem belki de C5 oynayacak. Yani bir sürü amacı var C4'ün. D5'i engellemek istiyor Paul Morphy. Aralarından bir tehdit en azından atalım diyor. C6 oynuyor. Daha başka hamleler de yapılabilir. C6 zorunlu bir hamle değil. Ve C5 geliyor. C5 bilgisayar beğenmese de bence iyi bir hamle. Çünkü C4 kalesini açıyor beyaz kendine. Hem atını kullanması için hem de filini kullanması için. Hem filini geldikten sonra belki de vezirini gelecek B3'e. Bu şekilde bu çaprazda çok ağır bir baskısı olacak. Tabii ki de siyah fili kaçmak durumunda. Fili C7'ye kaçıyor. Ve fil C4. İlk gördüğümde ben çok şaşırmıştım beyazın filini değiştirmek istemesine. Çünkü beyazın fili daha iyi siyahın filinden. Piyon yapısına bakarsanız zaten anlayacaksınız. Beyaz her tarafa getirebilir filini. Çünkü bütün piyonları siyah karelerde. Ama şöyle bir şey var satrançta. Önü açık olan her taşın aktifliği de iyi olacak diye bir şey yok. Yani kaleniz bomboş bir yataydaysa iyi diyemezsiniz ona. O bomboş yataydan bir şey yapabiliyorsa iyi olur o kale. Burada da o durum söz konusu. Onun dışında bir de filler değiştikten sonra atın aktifleşmesi gibi bir mevzu var. Mesela ilk önce at C4 oynasaydı bu sefer siyah kıracaktı C4'ü ve atını hiçbir zaman beyaz E4 karesine oturtamayacaktı. Şimdi ise şansı var. At D7 ile devam ediyor. Kırmak zorunda değil hemen. Hatta beyazın kırması daha iyi olur siyah için. Vezirini aktifleştirmiş olur. Rok atıyor artık. Rok atmaması için hiçbir neden yok. Ve B5. B5 biraz alan alıyor. Onun dışında başka yaptığı pek de bir iş yok. Geçerken alıyor. Hemen kırmak istemiyor çünkü. İlk önce vezir B3 gelmek istiyor Adolf Anderssen. Ve vezir B3 geliyor. Vezir B3'ten sonra gene hemen kırmasına gerek yok siyahın. Hatta kırmıyor Paul Morphy. Onun yerine kaleyle koruyor. Mantıklı bir hamle. Biraz daha beyaza bırakıyor aslında karar mekanizmasını. Ve fil B2. Bu fil şu an çok pasif, çok üzücü görünebilir. Ama çok küçük bir hamleden sonra mesela D5'ten sonra ya da A4'ten sonra çok hızlı bir şekilde aktifleştirebiliyor aslında beyaz filini. Vezir C3'ten sonra da gerçekten tehdidi oluyor bu çaprazda. O yüzden fil B2 aslında güzel bir hamle. Ve B5 artık karar ver diyor Paul Morphy Adolf Anderssen'e ve Adolf Anderssen kırıyor E6'daki fili.
Vezir E6'dan sonra beyazın durumu aslında kötü gözüküyor. Çünkü beyazın geri piyonu var, yani zayıf bir piyonu var E3 karesinde. Ve bu zayıf piyona saldıracak siyah. At F6, at D5 yaparak ya da belki de at B6, at C4 yapacak. Onun üstüne beyazın fili daha iyi bir konumda olacak her türlü. Çünkü eğer at D5 karesine ulaşırsa, ki ulaşacak, beyaz engelleyemiyor. Bu sefer filinizi aktifleştiremiyorsunuz beyaz olarak. A3'te de zayıf bir piyonu var beyazın. Yani işler beyaz için kötü gözüküyor. Tabii ki de bir şartla. O da eğer C6 karesine saldırabilirse beyaz durumu kurtarabilir. Ama hemen yapması gerekiyor. Çünkü eğer birkaç hamle ertelerse C6 karesine saldırma durumunu, bu sefer siyah hızlıca D5 karesine gelecek ya da A6'dan koruyacak C6'daki piyonunu. Yani bu anlattıklarımdan da yola çıkarak aslında buradaki doğru hamleyi bulabileceğini düşünüyorum. Ya kale C1, yani ya kale FC1 ya da kale AC1 oynamak zorunda burada beyaz. Ama burada Adolf Anderssen bir hata yapıyor. Vezirleri değiştirmeden kale C1 oynamak yerine vezir C2 oynuyor. Şimdi kale C1 neden vezir C2'den iyi? Şu şekilde iyi. Vezir B3'teyken kale C1 oynadığınızda artık bu piyonu bir defa daha koruması lazım siyahın. Çünkü bu vezir bu piyonu korumuyor. Bu vezir buradaki diğer vezire bağlı. Pinde yani, şişte. Her neyse oynamıyor. Belki de oyunu biraz daha açık tutmaya çalışıyor. Çünkü artık beraberlik kaldıramaz Adolf Anderssen. Hemen geri dönmeye ihtiyacı var kazanmaya. Vezir C2'ye vezir D5. Daha iyi hamle vardı aslında. Mesela şey oynayabilirdi. Fil A5 oynayabilirdi hemen ya da at F6 oynayabilirdi. İkisi de güzel hamleler. Ama vezir D5 de halen avantajı tutuyor. Vermiyor. Şimdi saldırıyor beyaz C6'daki piyona. Tabii ki de artık o kadar etkili değil. Artık kale A6 ile korunabilir. Hem vezir daha iyi bir yerde. Kale A6 oynuyor. Bu arada daha da güzel bir hamle isterseniz gene fil A5 var burada. Çünkü fil A5'e kıramıyorsunuz C6'daki piyonu. Eğer kırarsanız D2'deki atınız düşüyor. Bu da tabii ki de giremeyeceğiniz bir varyasyon. Ayrıca filinizi de aktifleştirmiş oluyorsunuz. Yani bir taşla iki kuş vurmuş oluyorsunuz. Onun yerine kale A6. Kale A6 da iyi. A4. Şimdi A4 neden A4? Şu yüzden A4. Beyazın bir şey yapması lazım. Bu piyondan yani en azından bir tane zayıflığından kurtulması lazım ki oyunu berabere götürebilirsin. Ya da bir şansa sahip olabilsin kazanmak istiyorsa da.
Bu da sadece A4 ile mümkün. A4'e siyah halen avantajını devam ettirebilir. Ama gene tek bir şartla devam ettirebilir. Eğer bir geçer piyon elde edebilirse. O da B4 oynayarak ya da fil D6 oynayarak mümkün. Çünkü eğer geçer bir piyon olmazsa siyahın hiçbir şekilde saldıramaz, hiçbir şekilde ilerletemez pozisyonunu. Fil D6 neden diyorum? Fil D6 da şöyle. Bu pozisyonda eğer hiçbir şey yapmazsanız, direkt kale A8 oynarsanız siyah yiyecek bu piyonu ve siz geri piyonla yiyemeyeceksiniz bunu. Geri piyonla yerseniz C7'deki filiniz düşüyor. Ama fil D6 oynarsanız geri yediğinde fille yiyebilirsiniz. Pardon, piyonla yiyebilirsiniz. Her neyse, bunu oynamıyor Paul Morphy. Belki de kazanmak onun için o kadar önemli değil bu oyunu. Onun yerine kale A8 oynuyor. Ve vezirle yemek zorunda kalıyor geri B5 piyonunu. Adolf Anderssen artık pozisyonun ciddiyetini kavruyor ve vezirleri değiştiriyor. Zaten vezirleri değiştirmek dışında çok da farklı bir hamlesi yok aslında. Atını da aktifleştirmesi lazım artık. Onu da C4'teki vezirini tek geri yiyerek aktifleştiriyor. Paul Morphy bir tane kale değiştiriyor. Ardından da at F6 oynuyor. At F6'nın fikrini zaten biliyorsunuz. D5'e oturmak, E3'e saldırmak. Fili burada tutmak istemeyecektir normal olarak. Ve Paul Morphy kalesini aktifleştiriyor. Aslında bakınca çok sıkıntılı gözüküyor halen pozisyon beyaz için ama değil. Fil D2'den sonra şunun farkına varacaksınız. Beyaz şahını eğer E1'e gelirse hiçbir sıkıntısı yok. Oyun beraberliktir. Hatta beyaz daha da üstün olabilir. Çünkü siyahın fazladan zayıf bir piyonu var C6 karesinde. Kalesiyle saldırabileceği. Adolf Anderssen de bu planla devam ediyor. At D5 zaten anlatmıştım ne olduğunu. Şahını tekrardan E1'e gelmeye çalışacak şimdi. İki tarafta manevra yapıyor. Ve kale B1. Kale B1 bu 3 kareye gelmeyi tehdit ediyor oyunun devamında. Çok bir problemi yok ama siyahın. Çünkü zaten şah kanadı oldukça iyi. Piyonları da derli toplu. C6 piyon dışarısında. Birkaç hamle sonra artık at E5'e geliyor en sonunda. Ve C6'ya saldırıyor. Bu C6 piyonunu eninde sonunda bir şekilde bir şey yaparak ya korumanız lazım ya da tamamen kaldırmanız lazım. Bütün oyun boyunca bu C6 piyonu zayıfken oynayamazsınız. Yoksa kaybedeceksiniz. Bunu da aslında C5 ile çözüyor Paul Morphy. İlk bakışta C5 Geri alındıktan sonra sanki bir taş kaybediyormuş gibi gözüküyor. Ama burada çok güzel bir hamle var. Oyunu kurtaran bir hamle var. O da at alır E3. At alır E3'ten sonra evet C5'teki fil boşta şu an. Hiçbir şey korumuyor. Yedikten sonra beyaz bu sefer de at G2 gibi hamle var. At G2 neden geri alıyor verdiği fili? Şu şekilde geri alıyor. Zaten eğer şah F2 ya da şah F1'e gelirse kale alır D2'den sonra siyah geri almış oluyor verdiği fili. O yüzden sadece şah E2 ve şah D1'e bakacağım. Şah E2 çok kolay bir şekilde görebilmeniz lazım bunu. E3'ten sonra bu fil şişte olduğu için tekrardan geri düşüyor fil. Ama şah E2'den, pardon şah D1'den sonra iş biraz daha farklı. Tabi gene E3 oynayacak siyah. Ama bu sefer beyaz nereye kaçarsa kaçsın. Mesela buraya kaçalım. Şöyle bir sorunla karşı karşıya. Bu piyon vezir çıkacak. Yani o piyon vezir çıkınca da fille almak zorunda. Şöyle göstereyim. Bu şekilde gene tekrardan materyal dengesini sağlayacak siyah. Yani çok yaratıcı bir şekilde kurtuluyor zayıf piyonundan Paul Morphy. Girdikleri varyasyonda zaten demin gösterdiğim varyasyonlardan biri. Bu varyasyona giriyorlar. Şah E2 oynuyor. Şah E2 diğer hamlelerden çok daha farklı değil. Gene beraberliğe götürüyor. Ve E3. Ardından birkaç tane boş hamle yapıyorlar. Tabii ilk önce at F3 oynamak zorunda beyaz. Çünkü buradaki fili karşılığında bir piyon alması lazım. Yani burayı koruyan bir taşa daha ihtiyacı var. O yüzden at F3 oynuyor. Birkaç tane de boş hamle geliyor ardından. Ve bu iki boş hamleden sonra Şah F7 geliyor Paul Morphy. Çok büyük bir hata. Oyunu direkt kaybediyor. Berabere götüreceği oyunu anında kaybediyor tek bir hamleyle. Şah F7 gibi bir masum bir hamle nasıl oyunu kaybedebilir diyeceksiniz. Boş hamle yapıyorlardı. Nasıl birden oyun kayboldu? İsterseniz durdurun bir 5-10 saniye bakın. Şah F7'ye gelince ne değişti diye sorarsanız aslında bulabilirsiniz daha kolay bir şekilde hamleyi. Şah F7'ye gelince şu değişti. Artık at E5'e geldiğinde herhangi bir zaman tempo ile gelecek. Yani şah çekerek gelecek E5'e. O yüzden şah F7 yanlış bir hamle. Ve henüz E2'deki fil alınmadığı için Çok doğru bir kombinasyondan sonra bu filinizi kurtarabiliyorsunuz. Nasıl mümkün? Şu şekilde mümkün. O da kale A5 oynayarak mümkün. Şimdi siyah kıramayacak A5'teki kaleyi. Çünkü kırarsa eğer fil de geri kıracak beyaz ve böylece filini kurtarmış olacak aslında. O yüzden bu yatayda kalması lazım. İki tane hamlesi var zaten. Ya B2'ye gelebilir ya da C2'ye gelebilir. C2'ye gelirse şah D3 var. Ve şah D3'ten sonra bir sıkıntısı var siyahın. Bu yatayda artık kalamıyor. Ya kalesini kaçacak ya da D2'deki piyonla yiyecek D2'yi. Burada işte çok önemli bir ara hamle var. O da at E5. Aslında beyazın bu kombinasyonu kazanmasının nedeni de bu. At E5'in şahla gelmesi. Şimdi at E5 neden önemli diyeceksiniz. Ben direkt kaleyi yiyeceğim. Ama eğer direkt kaleye yerseniz şöyle bir sıkıntınız var. At E3'ten sonra piyonu yemek zorundasınız. Piyonu yemezseniz bu piyon vezir çıkacak ve atla korunuyor. Vezir çıkacağı kare. Piyonu yerim. Bu sefer de at C4 gibi mükemmel bir hamle var. Çatal atıyor siyah ve kalesini geri alıyor. Ve bu kesinlikle berabere, hiçbir avantajı yok burada beyazın. Yani şu F7 gibi küçük bir hamle böyle şeylere sonuçlar açabiliyor. Diğer varyasyona bakalım. O da kale B2 idi. Kale B2'ye de şu şekilde cevap veriyor beyaz. Gene at E4 ile. Ve şah herhangi bir yere geldikten sonra bu sefer de at C3 var. Pardon, at C4 var. Kale A2'ye gelemiyor. Ona bakmıştık zaten. Kale C2'ye de gelemiyor. Çünkü C2'ye gelirse artık direkt at E3 var. Ve bu şekilde aslında Paul Morphy oyunu kaybetmesi lazım. Ama Adolf Anderssen gene çok mucizevi bir şekilde önceki oyunlarda olduğu gibi böyle bir varyasyonu görmüyor. Neden mucizevi diyorum? Şu yüzden mucizevi diyorum. Çünkü eğer Adolf Anderssen'ın daha önceki oyunlarını ya da daha sonraki oyunları incelerseniz Adolf Anderssen rastgele bir insan değil. Gerçekten güzel bir yaratıcılığa sahip. Ayrıca çok güzel hesaplayabiliyor varyasyonları. Ama Paul Morphy ile oynarken bu çeşit hataları çok sık yapıyor. Bilmiyorum bunun nedenini. Bu oyunda şey diyebilirsiniz belki de. Zaten çok geride olduğu için seride bir psikolojik olarak yenilmişlik hissiyatı var diyebilirsiniz. Ama önceki oyunlarda da yapıyor bunu. Yani daha yenildiği belli olmadığı oyunlarda da yapıyor bu çeşit hataları. Onun yerine boş bir hamleyle karşılık veriyor ve kale D6 oynuyor. Ve bütün şansını kaçırıyor aslında maçı kazanmak konusundaki. Şimdi boş hamlelere devam ediyor iki tarafta. Ve en sonunda D2'yi yiyor Paul Morphy. Daha fazla beklemenin anlamı yok diyor.
Geri kaleyle yiyor. Şimdi kaleyi değiştiremez Paul Morphy hemen. Çünkü kaleyi değiştirirse bu sefer atı sıkışmış bir şekilde kalıyor. Ve iki piyona değiştiremiyor atını Paul Morphy. Yani yeniliyor. Onun yerine şey deneyecek. Kaleye A4'e gelecek ve bu şekilde F4'ü kırıp iki piyon alıp o şekilde beraber yapacak. Ve bu işe yarıyor gerçekten. Durdurabilmenin pek bir yolu yok. Ve bu ata yemeniz lazım F4 piyonunu. Hiçbir şekilde oynayamıyorsunuz başka bir yere. Bu değişimden sonra oyun zaten berabere. Kalelerin değişilmesi çok önemli değil. Değişilmese de beraber. Şah F6, Şah E3, G5, H5. Şah E5'ten sonra artık hamle tekrar yaparak aslında beraberlikte karar kılıyorlar. Ne beyaz saldırabilir buradaki piyonlara. Siyah sürmeden bu piyonları. Eğer saldırırsa da siyah sürecek piyonlarını ve bu sefer şah uzaktayken at tek başına bu piyonları koruyamıyor. Siyah da beyaz saldıramadan saldıramıyor. Bu ne demek oluyor? Tabii ki de beraberlik demek oluyor. Birkaç hamle daha oynuyorlar. Sanırım 51. hamlede bu maç berabere bitiyor. Bu maçı çok sevdim ben analiz edince. Çünkü diğer maçlardan çok daha iyi bir şekilde oynanmış. Daha az hata içeren doğru bir maç. Daha üst düzey bir maç. Berabere de bitse eğlenceli bir maç olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kendi oyunlarınızda başarılar. Görüşmek üzere.